Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Extra Stars'tayız. E G T oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz kasamızın üzerine koymaya çalışıyoruz. Bugün de inşallah kasamızın üzerine koyup kaçacağız. Öyleyse hemen oyuna geçiyorum arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ekstra olarak videonun yorumlar kısmında arkadaşlar oynadığım sitelerin linkleri mevcut. Kontrol edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ee, bu arada çevrim şartsız deneme bonusu olan siteler var arkadaşlar. Oradan da bonuslarınızı alıp güzel bir kazanç elde edebilirsiniz. Şöyle üç yüzle bir deneyelim. Biliyorsunuz bu oyunu zaten. Yıldız lazım bize. Hele ki ortaya bağlama yaparsa yıldızı çok çok güzel ödeme gelir. Biz yine de bir bakalım, şöyle şansımızı deneyelim. Geçenlerde biliyorsunuz iki yüzün üzerine çıkartmıştık kasayı. Çekim işlemimizi gerçekleştirdik. Sonra yirmi bin yükleme yaptım. Yani üzerine koya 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 buralara kadar geldik. Bakalım devamında üstüne koyabilecek miyiz yoksa kayıp mı yaşayacağız? Onu hep birlikte izleyip göreceğiz. Oyunun bir de güzel yanı bu oyunun, şimdi bundan bahsedecektim. Hem baştan bağlama hem sondan bağlama, bunun ikisini de aldığı için bu oyunun güzel yönlerinden bir tanesi bu. Tamam, yıldız biraz zor geliyor ki hani iki tane falan böyle geldiği zaman güzel ödemeler yapıyor yıldız yan yana. Bir de bağlama yaparsa tabii. Bunu yakalamak biraz zor ama gelmiyor değil, yıldız geliyor. Önemli olan o bağlamayı yakalamak. Şu ana kadar herhangi bir yıldız göremedik derken geldi. Ama bakın bu, bu o kadar önemli değil. Yani full yapması lazım. Oo güzel. Sağlam çok iyi yaptı. İşte o hani spin'in arkasından bir yıldız daha atsa yanına o zaman mükemmel ödüyor. Ama üzüm bağlaması gerçekten çok iyiydi. Kasayı topladı. Tamam, burası da güzel. bin sekiz yüze böyle aldık. Bu şekilde bağlamaları güzel yaparsa bizim için on numara olur. En azından aynı yerde seyrederiz. Hani sağlam ödemeyi yakalayana kadar böyle ara ödemeler gelirse mükemmel olur. Limon bağlaması bin iki yüzde öyle aldık. Şu anda kasamız böyle aynı yerde sekip duruyor sürekli.
Bir arkadaşımıza da teşekkür ediyorum özellikle. Yazmış hani demiş e, bir gün jackpot'tan gerçekten güzel bir ödeme alacaksın diye. Hala aklımda. Ya aklımda kaldı şöyle arkadaşlar. O an böyle hani yorumu okuduğumda şey dedim. E, acaba ya dedim gerçekten dedim hani bana denk gelir mi bu jackpot falan. Hani şeyi geçtim artık biliyor musun, böyle maçayı geçtim. Acaba kalp denk gelir mi diye düşünüyorum. Çünkü yani görüyorsunuz zaten çok sık bir şekilde oynuyorum E G T oyunlarını. Ya bu zamana kadar çok jackpot yakaladım. Ama bir kere olsun ne kalp ne maça görmedim arkadaşlar. Ha bazı içeriklerde gördüm. Hani jackpot'un geldiğini, işte ne bileyim maçanın geldiğini, kupanın geldiğini gördüm ama artık kafamdan şunu geçiriyordum. Ya diyordum bu nasıl bir şey yani, hangi sitede geliyor diye düşünüyordum. Siteyle bir alakası yokmuş ayrıca bunun. Ee, tamamen şansmış. Ama şunu düşünüyordum hep, gelmez abi, gelmez. Çünkü yani ne zaman girsem burası güzel. Yine kasayı topladı. Ne zaman girsem ya sinek ya karo, yani ikisinden fazla göremedim. Burada yıldızımız geldi. Yanına bir yıldız daha. İşte bu kötü. Bir yıldız daha gelse çok güzel ödeme alırız. Dediğim gibi yani inşallah arkadaşımızın da dediği gibi inşallah bir gün şans bize de güler. Bu arada müdahale ediyorum böyle. Çünkü oyun sürekli aynı yerde sekip duruyor. Şans bize de güler, bir gün gelir diye umut ediyorum. bin beş yüz geldi. kırkın altına indim mi ödeme yapıyor. Yıldız geldi. Ürün bağlamamız var. Bir de portakal var. Çok iyisin. altı bin dokuz yüz. İşte bak bunu yapmayacaksın. Şu ödemenin arkasına bir yıldız daha koyup güzel bağlama yapıp güzel bir ödeme vereceksin ve kaçıp gideceğiz buradan. Bu kadar basit ya yapman gereken. Yani oyundan <laughs> biraz ricada bulunur gibi olduk ama. Yani bu aralar, bu aralar dediğim arkadaşlar nereden baksanız iki hafta boyunca, belki de üç hafta şunu yapmıyorum. Eskiden bunu yapıyordum. Ee, ama o zamanlar gerçekten çok güzel ödüyordu oyun. Şunu yapıyordum. Hani maksimum kazanç, hani böyle ne bileyim kasanın üç katı dört katını yakalamaya çalışıyordum. Bu da bayağı sıkıntılıydı. Burada bağlama var mı? Yanına yıldız atarsa güzel olur.
Yok abi. Artık oyunlarda şunu yapıyorum. Zaten her içerikte görüyorsunuz, özellikle zaten dile de getiriyorum. Siz de bu şekilde yapın arkadaşlar. Gerçekten artısı çok oluyor. Haberiniz olsun. Kasa katlama veyahut da işte ne bileyim kasanın üç katı dört katı değil de kasaya ne kadar ekleyip kaçarsam yanıma kârdır. Bu şekilde ilerliyorum ki hani e, sürekli oynayıp oynayıp işte üç katını dört katını yakalayayım derken kasayı kaybetmek deyip üzerine koyarak farklı farklı oyunlarda gitmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Tabii sizin düşüncelerinize de saygı duyuyorum. Bu arada tebrikleri de alayım. Arkadaşlar tebrik etmişler yorumda. Teşekkür ediyorum. Yani bir yakalayamadık be. kırk kırk beş civarı dolanıp duruyoruz. Yıldız geldi. Limon bağlaması güzel burada. Limon bağlaması güzel. İşte abi bak bundan bahsediyorum. Bir yıldız daha geldi. Öyle buraya bir sağlam bağlama daha. Bu kadar abi. yirmi altı bin beş yüz. Tertemiz. Tertemiz. Tamamdır. İşte bundan bahsediyorum. Koyduk üstüne. Devam etmem arkadaşlar. Farklı oyunda şansımı denerim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.